Bu dersimizde ise for döngülerini görelim. Peki ilk olarak for döngüsünü neden kullanırız? Örneğin elimizde bir listemiz var. Örneğin listeye numbers diyelim ve bunun içerisine gelip birden 5'e kadar sayıları yazalım. Ve normalde döngüleri eğer bilmeden biz bu bütün elemanları ekrana yazdırmaya kalksak yapmamız gereken number 0 bu şekilde 4. indekse kadar gitmek. Örneğin gelip buradan 1, 2, 3, 4 yazarak ekrana 1'den 5'e kadar sayıları yazarız. Bunu yapabiliriz ancak tabii ki bunun daha kolay yöntemi döngüleri kullanmak. Hatta liste elemanlarımız 1'den 5'e kadar değil 50'ye kadar, 500'e kadar, 1000'e kadar gitmiş olsa bu gibi işlemleri tabii ki yapamayız. Şimdi for döngüsünün kullanımı, ilk başta for yazıyoruz ve for yazdıktan sonra bir değişken ismi seçiyoruz kendimize. Örneğin gelip numbers'ın kısaltılmışını yazalım. Ve in diyerek burada da bir liste yazıyoruz. Numbers. Ve ardından if bloğunda olduğu gibi iki nokta diyoruz. Enter'a basıyoruz ve şu anda for döngüsünün kapsamı içerisinde bir kod yazıyoruz. Gelip buradan örneğin print yazarak num ifadesini ekrana yazdıralım. Gelip uygulamayı çalıştırdığımızda bakın gene 1'den 5'e kadar sayılar ekrana yazdırılır. Burada yaptığımız işlem listenin içerisinden tek tek elemanları al, num değişkeni içerisine at ve her seferinde her for döngüsü döndüğünde gelen num içeriğini ekrana yazdır diyoruz. Yani kendisi sırayla biri num içerisine atıyor ve o anda print ekrana yazdırıyoruz. 2'yi num içerisine atıp yazdırıyor. Bu şekilde 5'e kadar gidip bütün sayıları ekrana yazdırmış oluyoruz. Tabii ki burada kullandığımız num değişkenini değiştirebiliriz. Örneğin gelip a desek gene aynı sonuca varırız. Burada tamamen kendimizin belirlediği bir değişken ismi. Örneğin gelip sadece a'yı yazmak yerine gelip buradan mesela hello yazdırmış olsak bu durumda ne yapar? 1'den 5'e kadar hello'yu yazar. Yani burada önemli olan aslında listenin eleman sayısı kadar for döngüsünün dönüyor olması. Her bir dönüşte ister liste içerisinden A elemanını al ve for döngüsü kapsamında A elemanını kullan ya da bunun yerine 5 kere dönmesi beni ilgilendiriyor diyorsanız her dönüşte başka bir işlem yapabilirsiniz. Örneğin ekrana bir hello ifadesini yazdırabiliriz. Örneğin gelip buradan bir liste daha oluşturalım. Listemiz örneğin names isminde bir liste olsun ve liste içerisinde örneğin gelip bu şekilde isimler yazalım. Ve her bir liste elemanını ekrana for döngüsü yazdırmak isteyelim. Bu durumda for buradan bir örneğin name diyelim in names, yani listenin içerisindeki her elemanı tek tek name içerisine kopyala ve gelip örneğin my name is, burada da bir f string oluşturuyor olalım.
Ve burada da değişken ismini yazalım. Ne yazalım? Name. Bunu yaptığımızda bakın my name is kısmı sabit olarak gelir ve sonuna liste içerisinden hani birinci eleman, ikinci eleman ve üçüncü eleman şeklinde alır ve bunu liste şeklinde ekrana yazdırır. Peki buradaki liste bir string olmuş olsa, yani name şeklinde bir eleman tanımladım, bir string ifade tanımladım ve içerisine kendi ismimi yazdım. Ve gelip for örneğin n in name ve iki nokta dedikten sonra print ile n'yi yazdırırsak eğer ekrana, bu durumda bakın string ifadenin her bir karakteri tek tek yazdırılır. Daha önce söylediğimiz gibi string de bir liste gibi bir karakter dizisi ve her bir eleman bir dizi elemanı şeklinde değerlendiriliyor ve bunları gelip name içerisinden tek tek alıp ekrana yazdırabiliriz. Peki elimizde bir liste olmuş olsa, örneğin gelip bir tuple diyelim ve bunda 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir eleman tanımlayalım. Aynen yukarıda tanımlamış olduğumuz liste elemanları gibi bunları ekrana yazdırabiliriz. Bunda problem yok. Örneğin in tuple deriz ve burada print ile t ifadesini ekrana yazdırırız. Buradan 1'den 5'e kadar değerler yazdırılır. Liste elemanlarımız eğer ki bir liste içerisine aldığımızda bunu ve elemanları örneğin 1, 2 ya da gelip 1, 3 virgül 3, 5 ya da gelip 5, 6, 7 şeklinde bunları tanımladığımızda bu tip listesini ekrana yazdırırken eğer bu şekilde çalıştırırsak her bir liste elemanı bir tuple listesine karşılık geliyor ve dolayısıyla bunların her bir tanesini tek tek yazıyoruz. Bunların içlerinden tek tek almak için ne yaparız? Geliriz A virgül B dersek eğer her gelen eleman, örneğin A'yı yazdırdığımızda A B'ye karşılık gelen örneğin 1 sadece ilk elemanlarını almış oluruz ya da gelip A virgül B dersek tek tek ayrılmış bir şekilde elemanları yazdırırız. Peki elimizde bir dictionary listesi olmuş olsun. Örneğin gelip bir D diyelim ve D dedikten sonra gelip örneğin bir key bilgisi K1 diyelim, key 1 ve buna karşılık gelen örneğin bir değerine sahip olsun ve devam edelim. Gelip K2 diyelim, key 2 ve buna karşılık gelen 2 value'su olsun. Örneğin K3 ve burada da 3 diyelim. Bu şekilde bir dictionary listemiz olsun ve bu elemanlar tabii ki key ve value karşılık geliyor hatırlarsınız. Örneğin name bilgisi ve karşısına gelen örneğin Ali bilgisi gibi. Ve bu liste elemanlarını for döngüsüyle direkt tek tek ulaşıp bunları yazdırmak için Örneğin var item in d 2 nokta gelip print ile item'ı eğer yazdırırsak bu durumda ne bekleriz? Her bir grup elemanı bekleriz. Buradan birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman şeklinde. Çünkü tuple'da öyle olmuş hatırlarsanız. Listenin her bir elemanı tek tek A dediğimizde, örneğin A gelip buradan da A dediğimizde tek tek bunlar yazdırılmıştı. Ancak dictionary'de bu şekilde çalışmıyor. Bunu çalıştırdığımızda bize sadece key bilgilerinin geldiğini görüyoruz. Bakın, item derken listenin içerisindeki sadece key bilgilerini aldı. Eğer ki eleman gruplarına ulaşmak istersek burada yapmamız gereken d nokta items demek. Bunu yaptığımızda ve çalıştırdığımızda bakın eleman gruplarına tek tek ulaşıyoruz. Ve eleman gruplarına ulaştıktan sonra örneğin gelip buradan key virgül value diyebiliriz ve bunu dedikten sonra gelip key dediğimizde bizim karşımıza key bilgileri çıkar. Eğer value dersek ya da gelip key value diyelim ve çalıştırırsak bakın hem key hem value bilgilerine tek tek aynen tuple listesi içerisindeki elemanlara ulaştığımız gibi ulaşırız. Peki dersimizde for döngüsünün farklı liste grupları üzerinde nasıl çalıştığını gördük. Tabii ki bunlarla alakalı detaylı uygulamalarımız olacak ve ondan sonra for döngüsünü çok daha iyi anlamış olacağız. Şu anda farklı liste grupları üzerinde for döngüsünü söz dizimi olarak nasıl kullanıyoruz, buna baktık. Bir sonraki dersimizde while döngüsünü görelim.